Teşekkür ettim öncelikle. Hoş geldiniz yine.
Geçtiğimiz günlerde röportajımızda ekonomiyle alakalı konuşmuştuk. Konuşmamızdan sonra K D V yüzde yedi düştü. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
İşte bu konu hakkında ne düşünüyorum? Keşke düşmeyeydi. Ne düştü ben de anlamadım. Hani ne düşürdü? Keşke düşürmeyeydi. Bu millet yoksa ayaklanır. Bak yarın öbürsü gün söyler elektriği düşürün, doğalgazı düşürün, yakıtı düşürün. Bu devlet düşer ondan sonra. Bu devleti niye düşürüyoruz? Bu devlet yükselsin. Bu yükselse biz de yükseliyoruz. Anladın mı? O yüzden düşmesin bir şey. Yerinde devam etsin. İnan bu halk alışmıştır. İki gün lak lak eder, üçüncü gün susar. Niye? Emekliye nasıl bir milyar verdin susturdun? Asgari ücrete dört iki yüz elli yaptı susturdun. Fakire para verdin susturdun, kömürü verdin susturdun. İnan iki gün, bu millet iki gün konuşur, üçüncü gün susar. Dördüncü gün konuşacak fırsatı vermezler kendilerine. Çünkü satarlar bizi hemen. Her konuda satıyorlar zaten. Bugüne kadar nasıl sattılarsa, nasıl oy verdilerse öyle de karnı çeksin. Bence de çeksin. Reis yola devam. Arkandayım ben sana. Devamlı arkandayım. Sen zaman üstüne zam ver. Ben zamını istiyorum. Bana batmıyor. Batana da bassın. Bana ilgilendirmiyor. Çünkü aynı şeyleri ben de alıyorum. Vallahi ekmek usta da ben alacağım. Un usta da alacağım. Yağ usta da alacağım. Tüp usta da alacağım. Ya gıda usta da alacağım. Nasıl sana söyleyeyim? Ne usta alacağım? Yüzde yedi indirim yaptı. Ben mama aldım iki yüz yirmi milyona. Dün mamayı aldım yine iki yüz yirmi milyona. Ha, nerede yüzde yedi düştü? Neden düştü? Nasıl düştü? Ne düştü? Lollipop şekeri mi düştü? Şeker mi düştü? Başka ne düştü? Yani ben düşen bir şey görmedim. Aynı yola devamdır. Çünkü ben istediğim şey büyük şeyler düşsün ama düşmüyor. Bu yola devam et reis, hiç düşürme. Bak sen bunu düşürürsen bu millet ayaklanır, elektriği doğalgazı da düşürtürsen. Ülkeyi batırma. Zaten babacan batırdığı kadar batırdı. Sen zar zor toparlıyorsun. Bu saatten sonra da bak olmaz, düşürme bence.
Geçtiğimiz günler altı parti toplandı abi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, Kılıçdaroğlu değil miydi? Kılıçdaroğlu,
Beraber.
Meral Akşener'di, Davutoğlu'ydu, Babacan'dı, Temeloğlu'ydu. O diğeri kimse artık onu ömrümde ilk defa gördüm. Rüyamda bile görmemiştim. Altı tane parti. La valla ben reisten bir rica edeyim. Ben reisten rica edeyim. Ben sana çok güveniyorum. Bak bu konuda sana çok güveniyorum. Eğer beni görüyorsan, sesimi duyuyorsan Allah rızası için o okuduğun Kur'an'ın üstüne, o namazın üstüne. Sen haftaya pazartesi seçim söyle. Anladın mı? Yarın sabah kalk emekliye bir milyar zam yap, asgari ücrete biraz zam yap. Namusuma, kitabıma geçen hafta pazartesi günü ki seçimi sen yine kazanmazsan vallahi billahi tillah ben bu ülkeyi terk edeceğim, gideceğim. Sen kazanırsın. Ulan ben baksam namusuma, ben bu altı partiye baktım. Size nasıl söyleyeyim? Eğer geçmişi iyi bilenler, ben bu altı partiyle namusuma bu ülkede yol yürünmez.
Kılıçdaroğlu doksanlı yıllarda Sosyal Sigortalar Kurumu'ydu. Sigortayı batıran bir adam. Akşener meclis üyesiydi, meclis başkanıydı. Meclisi ikiye böldü. Davutoğlu başbakandı. Sustu, şimdi konuşmaya başladı. Ne konuşuyor ben de bilmiyorum. Ondan sonra Babacan'dı değil mi? Babacan, Babacan ekonomi bakanıydı. Ne hayır gördük, şimdi hayır görek. Anladın? Temeloğlu zaten bir ayağı mezarın başında, bir ayağı da çukurun içindedir. A bugün var, yarın belki yoktur. Anladın mı? İnan ben size bir şey söyleyeyim. Bunlar altısı değil. Hepsi de toplansa yarın seçim olsun, bu adam yine kazanır. Niye? Ulan hepsi de biliyor, ülke de biliyor, dünya da biliyor. Ulan biz size destek olmasaydık siz belediye başkanı bile çıkartmazdınız. Ulan Akşener'in aklıyla insan yol yürür. Babacan'ın aklıyla yol yürür. Ben abime söyleyeyim. Ne söyleyeyim size? Hani ben olsam, ben olsam. Ben bu altı parti başıma gelene kadar başımda Tayyip kalsın. Belki insafa gelir, o da Demirtaş'ı bırakır bize. Vallahi ben Demirtaş'ı da çok özlemişim. Çok da severim. Namusuma ben onu hani nasıl söyleyeyim? Ben o adamı sempati buluyorum kendinde. Hani iyi insandır, insanların içinde olan bir insandır. Halkın içinden çıkmış bir insandır. Bu adam gelip H D P'yi masaya oturtmadı, kalktı altı parti getirdi. Kılıçdaroğlu zaten akıllı bir adam olsaydı bunlarla oturmazdı. Hangi cinse ben daha da hayret ediyorum, o yüzden ben bunu size söyleyeyim arkadaşlar bak. Bunu iyi dinleyin. Bir kılavuzu karga olanın burnu boktan çıkmadır. Aynı bunlar da öyledir. Ben Tayyip Erdoğan'dan tek ricam var Allah için. Bak Allah'ın adını aldım ona. Yarın seçim yapsın, bunları bir daha göm. Bunlar alışmış zaten. Bunlar düşmeye kalkmaya alışmış bir insanlardı. Ben o günden beri de la namusuma kitabıma ben bu adam var ya bu ülkede insanoğluna ne yaptıysa ne yaptıysa arkasındayım. Çünkü niye Demirtaş ne demişti? Demişti ki yarın öbürsü gün AK Partili kardeşlerim, oy veren kardeşlerim pişman olacak. Anladın mı? Bak pişman olacak. İş işten geçmiş olacak ama bugün o adamın sözü gerçekten gerçekten aynı bir telefonuma cevap verdim, acildi çünkü. Bak arkadaşlar, eğer siz bu adamdan rahatsızsanız ben de o diğer adamlardan rahatsızım. Ondan da rahatsızım. Anladın? Hepsinden rahatsızım. Ben size böyle söyleyeyim, siz beni böyle anlayın. Vallahi billahi tillah.
Biz eşek olduksa bize saman olan uğran çok olur. O yüzden hiç kendinizi de yormayın. Yolumuza devam edelim. Reis yola devam, s**meye devam. Sen yola devam et. Hiç sıkıntı yok. Belimiz yere gelmez Allah'ın izniyle sen varken. Aç olsaydık zaten birbirimizi yerdik. Aç da değiliz. Demek aç olsaydık şimdi biz birbirimizi paramparça ederdik bu ülkede. Demek aç değiliz. Niye? Allah korkusu mahpus kapısını geçmemiş daha. Mahpus korkusu Allah korkusunu geçmiştir ya. Öyle. Hani mahpusa gireceğiz ya, mahpus kapısına girdiğimiz zaman ne olacak? Daha da rezil olacağız. Özgürlük kadar güzel bir şey yok. O yüzden o bizi yakalamış bir yerde kafamızın üstüne böyle nasıl söyleyeyim yemi atmış dındıgıyla vuruyor. Kafasını kaldırana dındıgıyla kırım. O yüzden ses etmeyin. Ben sizden tek ricam, tek ricam. Recep Tayyip Erdoğan'dan ricam. Pazartesi günü seçimi yap. Allah için bu ibneleri de ibne et. Oturtursun. Çünkü ben inanıyorum. Sen bunları hani sen başımızda oldukça bunlar hep bir oturacak. Çünkü yenilen pehlivan güreşe doymaz. Ha, şimdi bana diyeceksin sen AK Partici. Vallahi ben AK Parti'ye oy vermemişim. yirmi bir senedir. Bu adam baştadır. Kim bir oy vermiş bu adama Allah onun belasını versin. Ama bu adam biz yirmi bir senedir bak böyledir babam, bak öyledir babam, yok böyledir, yok emekli nedir, iki bayram ikramiye bir milyar veriyor, dünyanın gelmiş buraya, nedir elektriği kamulaştıralım. Ya vallahi sen patlamış kızı, değilsen diktirelim yeni baştan kakalayalım millete. Böyle midir ya bu iş? Yok babam, seninle imza atarım sana ne de elektrik kamulaşır, hayatta kamulaşmazsan on sekiz yaşını geri görebilirsen, sen elektriğin kamulaşmasını asla görmezsin. Anladın mı? O yüzden elektrik için de buraya gelip de imza toplayan bu yaşlılara sana söyleyeyim reis, bu yaşlılara bu bir milyar ikramiyeyi kes. Bak verdim bir milyar, zıplamaya kalktı. Sen kes, otururlar bir daha sesi çıkmaz da. Neymiş? Elektrik faturam sekiz geli, dokuz geli, bir geli, yüzde otuz beş zam gelmiş. Anan ağlasın oğlum. Sen de tezek yak, odun yak, kömür yak. Ha? Doğal gazı evi alıyorsan, dört yüz milyarlık evi alıyorsan sesin çıkmıyor. dokuz milyon elektrik parası verirsen sesin çıkıyor. Demek haksızlık burada var. O senin o ev konutuna bir vergi yükselteydi, o zaman susardı. Ne sekiz dokuz milyon gelsin babam ne gelecek? Bugüne kadar ne kadar koydu bize battı mı sanki? Hiçbir şey batmadı bize. Ne verdi? Yüzde yedi indirim gelmiş. Neye gelmiş? Vallahi billahi tillah yapılan yine iş adamlarına yapıldı, marketlere yapıldı. Adam şimdi istediğini indirir, istediğini indirmiyor. Beş parça indirmiş, elli parça yükseldi. Ee, şimdi size onu parantez içinde açıyorum. Yüzde yedi indirimini istedim. Bak bunu Reis yapmıyor. Bunu iş adamları yapıyor. Adam kalkıyor ne yapıyor? Bak iyi dinleyin burayı. Diyor ki çubuk krakerden yüzde yedi indiriyor, üç milyonluk çubuk krakeri iki milyona düşürüyor. Orada kalan bir milyonu şekere koy. Şekeri bir milyon daha fazlaydı. Anladın mı? Yani o yüzden ben bu e, K D V'lerin düşmesini istemiyorum. Düşerse bize vallahi halka faydası yoktur. İş adamlarına, market sahiplerine, büyük insanlara faydası yok. O yüzden düşürme, zengini zengin, fakiri fakir etme bir daha. Bırak, bu halk zaten alışmış. Sen sana söyleyeyim, iki gün avlar, üçüncü gün susar. Niye? Vallahi bak köpeği çağırın buraya, bak arkamızda kedi var. Kediler burada, bak yemek yok, bak kaşığı çek. Gör bak yemek yok, bak kedi yok. Yemeği koy, kediler geliyor oraya hemen. He, millete bir iki lokma ekmek ver, millet susuyor. O yüzden ben Recep Tayyip Erdoğan'dan rica ediyorum. Ha, bu ihtiyarlar yok mu bu ihtiyarlar? Sana söyleyeyim, bu ihtiyarlara bir milyar verirsen ya o bayram ikramiyesi. Kuduruyorlar, bizi satıyorlar. Gel o bir milyar ikramiyeyi. Yazıktır babam bütçemize. O ihtiyara bir milyar ne verirsen? Sanki ihtiyarınız, ben sana bir yetmiş yaşındaki bir adamı sana söyleyeyim. Emekli maaşı var. Vallahi iki milyar da versen ona yetin. Ne? Evi onundur. Anladın mı? İhtiyar da kahve ayağı yok, kumar ayağı yok, karı ayağı yok, içki ayağı yok. E, vallahi iki milyar onun başından fazladır. Çok bile vermişsiniz. Verme babam. Sen millete çok para verince milletin götüğü kalkıyor. Verme bana babam. Sen yoldan devam et. Bildiğin oku. yirmi bir senedir nasıl bize kaydın? Devam et. Kim sana bir şey demiş?